Bu görsel, realizm ve parnasizmin katı kurallarına bir tepki olarak ortaya çıkan empresyonizm akımını tüm özellikleriyle sembolize etmektedir. Görselin bulanık, yumuşak ve atmosferik yapısı akımın temel felsefesini yansıtır. Ağacın ortasındaki anlık izlenimler pankartı akımın en temel ilkesini vurgular. Empresyonistlere göre sanat, dış dünyanın nesnel gerçekliğini değil, onun sanatçının zihninde ve duygularında yarattığı anlık izlenimini yansıtır. Görselin genelindeki bulanık, yumuşak ve parlak renkler ve yayılmış ışık, empresyonizmin ışık ve rengin anlık değişimlerine odaklandığını gösterir. Şairler, bir ressam gibi kelimelerle ışığın ve atmosferin yarattığı etkiyi yakalamaya çalışır. Ağacın ve manzaranın hatlarının keskin olmaması, her şeyin birbirine karışıyor gibi görünmesi, akımın nesnel ve açık anlatım yerine duygu ve izlenimlere dayalı, bulanık ve kişisel bir anlatımı tercih ettiğini simgeler. Doğa ve ruh hali, görseldeki nehir kenarındaki tekne, köprü ve sisli manzara, empresyonistlerin doğadan esinlendiğini ve doğanın ruh halini ve anlık değişimlerini eserlerine yansıttığını gösterir. Sanatçının kişiselliği, görseldeki ressam ve şair figürleri, sanatçının gözlemlerine ve bu gözlemlerin kendisinde uyandırdığı duygulara odaklandığını, dış dünyayı olduğu gibi değil, kendi süzgecinden geçirerek anlattığını vurgular. Bu görsel, empresyonizmin anlık izlenimlere, ışığa, renge ve duyguya dayanan, bulanık ve kişisel bir anlatımı benimseyen, doğa ve ruh hali gibi konuları işleyen, dingin ve estetik bir edebiyat akımı olduğunu eksiksiz bir şekilde özetlemektedir.